Herkese günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Abone değilseniz bir onu hatırlatayım, abone olursanız sevinirim. Şimdi ee, şehir içerisi için en iyi S U V otomobille ilgili bir video olacak. Özellikle büyük şehirde yaşıyorsanız, Ankara, İzmir, İstanbul gibi ee, ve S U V almak istiyorsanız, özellikle kadın kullanıcıysanız ee, bu videoyu izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Daha önce bu arabayla ilgili bir videom daha oldu. Birkaç videom oldu ama e, çok da aslında halk arasında bilinen bir araba değil. Ford EcoSport bir nokta sıfırdan bahsedeceğim. Amerika piyasası için üretilen bir araba. E, B S U V olarak geçiyor. Şehir içerisinde kullanımı çok rahat. İşte parkı kolay. Hakikaten kullanırken bir S U V hissiyatı veriyor. E, pratik bir araba, performanslı bir araba ve yakıt anlamında da güzel bir araba. E, en azından bir yol gösterici video olsun istedim. Araba yaklaşık bir buçuk seneye geçti bizde. Ee, İzmir'deydi. Annem kullanıyor özellikle bu arabayı. Ee, bu aralar Ankara'da olduğu için hazır bana gelmişken de bir, bir video yapayım dedim. Şimdi araba iki bin yirmi model. Ee, yetmiş beş bin kilometreye yeni geldi. yetmiş beş bin kilometre bakımına girecek araç. Bakımının da fiyatını aldım. Onu da paylaşayım. sekiz ila on bin lira arası değişiyor yetmiş beş bin bakımı. Ee, bunlar da e, normal e, yakıt şey, yağ değişimi, filtre değişimi falan yapılıyor. doksan bin kilometreye gelince de bu arabada bujiler değişiyor. O zaman da takribi on bir on iki bin liraya kadar çıkıyor. Bu yetkili servisteki bakım arkadaşlar. Yani kendi sağlam ustanız vardır, daha uyguna da çıkarttırabilirsiniz normal şeyde. Ee, <clears throat> sanayide, öyle söyleyeyim. Bir yandan bir şey navigasyona bakıyorum da kusura bakmayın. Şimdi bu araba arkadaşlar Türkiye'ye iki motor seçeneğiyle geldi. Bir tanesi bir sıfır EcoBoost, benim kullanmış olduğum yüz yirmi beş beygirlik motor. Bu EcoBoost motor iki bin on iki yılında Türkiye'ye ilk geldi. Focus'la getirdi Ford bunu. İlk bir sıfır motoru getiren firmaların başında geliyor ve gerçekten döneminde geldiğinde böyle çok düşündüren bir motordu. Hani bir sıfır motor alınır mı gider mi vesaire, e, ekonomisi nasıl olur? Bununla ilgili çok tereddütlerimizin olduğu bir motordu. Hatta ben o ara iki bin on ikide almayı düşünüyordum. Çünkü o dönemler normal Focus'lar, işte bir altılar veya bir beş dizeller piyasada elli altmış bin lirayken e, bir sıfırların fiyatı çok uygundu. otuz otuz beş bin liraya bulabiliyordunuz. Çünkü motor tanınmıyordu. Ama ilk gelen e, versiyonda sıkıntıların olduğu söylendi. Bu motor da e, yağın içinde triger çalıştırıyor, bilginiz olsun. Ee, ama daha sonra zamanla, yani on iki sene geçti üzerine, on iki, on iki on üç sene geçti. Ford bunu gerçekten çok profesyonel bir şekilde yönetmeyi bildi.
Şu an ben e, bunu kullanırken keyifli, keyifli bir şekilde kullanıyorum ve bu arabayla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bu düz bir sıfır EcoBoost, EcoBoost, EcoBoost motor, özür dilerim. Ee, bir de biliyorsunuz bende iki bin yirmi üç model bir sıfır EcoBoost e, hibrit olan bir Focus var. Onu da o da bir buçuk seneye yaklaştı. Onu da da e, keyifli bir şekilde kullanıyorum. Onu da fotoğrafını koyarım, birazdan görürsünüz. Yani çok şükür motorlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bütün e, bakımları bu arabaların yetkili serviste oldu. Çok şimdi araba güzellemesi yapmayacağım. Arabanın kullanım detaylarını ve kullanım kolaylığını, pratikliğini anlatacağım bu videoda. Önce arabadan biraz bahsedeyim, sonra pratikliğine geçeyim. Ondan sonra da videoyu sonlandırayım. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Dediğim gibi bu araba Türkiye'de çok bilinen bir araba değil. Hatta trafikte gören, dönüp bakan insanlar bile var. Hani bu ne ya falan diye. Arabanın ön tasarımı çok güzel. Önden baktığınız zaman gerçekten bir S U V havası veriyor. Ama arka tasarımını ben çok beğenmiyorum. Daha önceki videomda da bahsetmiştim bu arabaya. Arabayla ilgili. İşte bagaj açılımından da fark edeceğiniz üzere bu Amerika, şey araba Amerika piyasası için üretilen bir araba ama Amerika'da iki sıfır benzinli motorla kullanılan bir otomobil. Türkiye'de bir sıfır EcoBoost ve bir beş dizel olarak var. Manueli var, otomatiği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bendeki bir sıfır Eco, EcoBoost otomatik versiyonu. Dediğim gibi pratik ve kullanımı zevkli bir araba. Ee, bagaj hacmi çok büyük değil ee, ama yeterli bir bagaj hacmine sahip. Ee, eğer teknik verilerini de şey yapabilirsem, bulabilirsem ekrana koyarım, oradan görürsünüz. Şimdi ezbere konuşmak istemiyorum. Yanlış olur, bir şey olur. Ee, arabanın kullanım amacı gayet, e, yani kullanım amacına göre gayet mantıklı bir otomobil. Şehir içerisinde çok pratik, parkı kolay, işte sürüşü zevkli, seni, seni bir S U V'da hissettiriyor. Böyle bir araba. Bu arabanın sıfırını getirmediler. Sıfırı Amerika piyasasında üretiliyor ama Türkiye'de yok şu anda. Ee, Fiesta'nın birazcık daha yükseğe diyebiliriz. Yani mesela Egea, Egea Cross'ları biliyorsunuz, işte i yirmilerinde bir ara bir böyle e, S U V'a benzer e, bir modelini çıkardılar. İşte Fiat Panda'larda var bu şekilde. E, hani S U V'a benzetiyorlar, biraz yükseltiyorlar arabayı, az biraz yükseltiyorlar. Bu da Fiesta'nın o tarzı diyebiliriz. Ama arka kullanım alanı Fiesta'dan daha rahat. Yani şehir içerisinde dört kişi çok rahat seyahat edebiliyorsunuz. Uzak, uzun, uzak yola da gider yani, uzun yola da gider. Ben İzmir'e gidip gelirken bunda bayağı rahat gittim yani, arkada yolculuk yaptım. Bilginiz olsun. Özellikle kadınların kullanımı için pratik bir araba. Ee, bir kadın kullanıcıysanız ve şehir içerisinde araç kullanmak için araç istiyorsanız, özellikle S U V model bir araba istiyorsanız ve gidip hani büyük bir S U V alıp park derdiyle uğraşmaktansa bu araba çok rahat işinizi görecektir arkadaşlar. Şimdi arabanın e, konusuna gelelim. Dediğim gibi iki paket de var. Biri bir sıfır EcoBoost, bir tanesi de bir beş dizel olarak. Şimdi bu araba iki paket olarak geldi. Yani özellik olarak bahsediyorum. Bu arabanın boşu yok arkadaşlar. S T paket e, spor olanı var. Bir de Style paket benim kullanmış olduğum var. S T pakette çift renk geliyor. Üst tavan değişik.
Jantlar değişik. Arabanın görünümü biraz değişik. Şimdi yola çıkıyorum, yolda devam edelim. Style pakette de şöyle bir şey var. Style pakette de hani bazı versiyon olarak düşünebilirsiniz ama bu arabanın dediğim gibi boş, e, boşu yok. Şimdi benim kullandığım arabada kablolu CarPlay var. Öncelikle ona değineyim. E, almamın en büyük sebeplerinden biri özellikleriydi bu arabanın. İç trimleri gayet e, güzel, kaliteli kullanılmış. Ondan sonra e, çarpışma önleyicisi var. Hız sabitleyicisi var. Hmm, ondan sonra arka park sensörü var. Ön parkta sensör yok. Önlerde park sensörü yok. Kusura bakmayın, toparlayamadım. Ondan sonra dolu dolu bir araba. Yani sınıfına göre, parasına göre gerçekten dolu dolu bir araba. Bu arada sileceklerimin değişmesi lazım. Patır utur ses çıkartıyor. Ee, trim sesi var mı? Trim sesi evet maalesef var. Ama dediğim gibi B S U V bir arabadan bahsediyoruz. Kalkıp D S U V bir arabadan bahsetmiyoruz. Trim sesleri tabii ki olacak. Ben bu arabayı zamanında alırken Clio ile kıyaslamıştım. Çünkü Clio alacaktım o dönem. iki bin yirmi bir model alıyordum bir sıfır. Ee, bu araba ondan yüz bin lira daha ucuzdu. İyi ki, iyi ki bunu tercih etmişim ve gerçekten kullanım anlamında hakkını çok fazlasıyla verdi. Ben bir buçuk sene içerisinde bu kullanımı Clio ile yapsaydım e, sanırım e, arabanın malzemesinden dolayı sorun yaşayacaktım. Motorundan demiyorum bakın, malzemesinden dolayı sorun yaşayacaktım. Çünkü trim malzemeleri çok çok kalitesiz Clio'ların. Bunda öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Konforlu, güzel, e, trim malzemeleri de kaliteli olan bir araba. Şimdi araba şehir içerisinde benim kullanımıma göre, kanalı takip eden arkadaşlar bilir, dokuz nokta üç yakıyor. Ama bu arabayı düzgünce, yani düzgün derken ben sıkıştırarak kullanıyorum. Hani ben performanslı kullandığım için böyle. Ee, düzgün kullanan, işte yetmiş seksenle giden bir kadının kullandığını düşünürsek bu arabanın yakacağı yakıt yedi buçuk maksimum sekiz litreler civarında olacaktır ki günümüzün yakıt ortalamasına göre güzel bir ortalama. O yüzden hani çok yakıyor denmemeli diyemeyiz. Bana göre uygun bir yakıt e, tüketimi. E, yüz yirmi beş beygir yüz yetmiş Newton metrede torka sahip bu arabanın motoru. E, güç olarak gerçekten güzel. E, performans olarak gerçekten güzel. E, şanzımanı altı ileri bir şanzımanımız var. Yeterli. Bu otomobil için yeterli arkadaşlar. Ama Ford maalesef şanzıman seçimi konusunda başarısız. Bunu birkaç modelinden biliyoruz. Şanzımanda e, tam otomatik, hiçbir şekilde triptonik müdahale edemiyorsunuz. Sadece performansı biraz daha artsın istiyorsanız sport modu var. Sport modu alıyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Araba ile ilgili çok da fazla detay e, aktaramıyorum. Aktardıklarımın fazlası yok çünkü. E, ama bu aktardıklarım da bu fiyat bandındaki bir otomobil için gayet yeterli ve tatminkar bir e, özellik serisi diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizin so- e, düşünceniz nedir? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Bu arabayı siz olsanız tercih eder miydiniz? E, Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun başında da dediğim gibi kanala yeni gelen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. En azından böyle detaylı bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Tekrardan belirtiyorum. Yorumlarınız e, benim için kıymetli. Benim yanlış söylediğim, e, eksik aktardığım bir şey varsa düzeltirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.